Kurtubi burada ne diyor biliyor musunuz? Resulullah'ın diyor sadece ona mahsus on beş tane helal maddesi vardır diyor. Ümmete yok bu ayrıca. Bir tanesini söyleyeyim mi? Şşş, sıkı durun ama. Peygamber yolda gidiyor. Bir kadına gözü ilişti. Ve hoşuna gitti. Ve bunu dile getirdi. Tavassut etti. Ahmet'e söyledi ya şu hanımefendi benim hoşuma. O hanımefendinin kocasına düşen ilk vazife. Derhal boşayacak, eşini peygambere verecek. Kurtubi Ahzab suresi ellinci ayetin tefsirine bakın. Bilmiyorum Beşir Erersoy burayı çevirdi mi? Çeviremeyebilir yani burayı. Şimdi dostlar, Kurtubi kim? Hatim duası yapıyoruz değil mi biz? He? Yapıyoruz. Hasıl olan sevabı gönderdiğimiz ekibin içinde Kurtubi de var. Muhaddisin, müfessirin, rıdvanullahi aleyhim ecmainin de ervahına bağışladık. Sen vasıl eyle ya Rabbi dediğimiz adamlar bunlar. Doğru mu? Doğru. Peki bu ne ahlaksız ki? Tırnak içinde söylüyorum. Resulullah'a sen böyle bir galiz bir sıfat yakıştırıyorsun.